Reçetesi olan gül şerbeti yaptım. Onlardan da ikram etmek istiyorum. Şimdi ilk kemik suyum birazcık lezzet vermesi açısından kullanıyorum ama
Ya şu tavayı salla bir görsün şu millet ya. Bir salla. Salla görsün herkes ya.
şefim zaten Allah'ın izniyle beni bu mesleğe başlatan birincisi olan.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Sizden ricamızdır kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, şu yemek türünü görüyor musunuz? Siz olsanız bu yemek türünü yer misiniz arkadaşlar? İlk önce bu yemek türü çok dikkatimi çekti diyebilirim. Arkadaşlar peki haftanın birincisi kim olacak arkadaşlar? Haftanın en iyi yemek yapanı, en güzel yemeği olan kim ve kim olacak arkadaşlar sizce? Bunları sizlerden yorumları bekliyoruz. Kanalımıza abone olmanızı da rica ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir değiştirelim, görelim. Arkadaşlar bu arada MasterChef'te en beğendiğim yarışmacı diyebilirim. Siz hangi yarışmacıyı daha çok beğeniyorsunuz? Ve hangisinin yemeklerini beğeniyorsunuz? Bunları bizimle yorumlarda paylaşmanızı istiyoruz. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Hoşça kalın.